Jüpiter Yengeç yolculuğu ve retroda. Şimdi bu hafta çok özel bir hafta olduğu için bu Jüpiter Yengeç ve retro pozisyonunu değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Jüpiter nedir? Jüpiter bir tanrısal korumadır, e, yaşamın koruyucusudur, haritalarda Satürn gibi zamanın yöneticisidir. O jenerasyon gezegenlerinde bolluğu, bereketi e, veren, bizi kollayan, zaten haritalarda ilk koruyan Jüpiter'dir. Son koruyan da Ay'dır. Bu hangi evlerdeyse, haritalarınızda hangi alanlardaysa bu alanlarla ilgili büyüme, retroda olduğu için de bu alanları çözmeyle ilgili şimdi fırsatların oluştuğu bir dönem. Özellikle bu Satürn retro, Neptün retro balıktayken, Merkür retrodayken Yengeç'teki Jüpiter'in retrosunu çok iyi değerlendirmenizi ben bir e, ruh kardeşiniz olarak, ablanız, arkadaşınız olarak tavsiye ediyorum. Çünkü hangi evdeyse Jüpiter o evle ilgili uzlaşmak, uzla, uzmanlaşma, o konularla ilgili derinleşme, Merkür Retro o konularla ilgili bilgileri alma, analiz etme, değerlendirme ile ilgili fırsatları verir. Çünkü Jüpiter şanstır, Jüpiter fırsattır. Bu noktalarla ilgili nereler hayatınızda var? Şu an değerlendirmeniz gereken alanlar nerelerdir arkadaşlar? Bu hafta kimselerle uğraşmadan kendinize dönmek, Jüpiter Yengeç ve Retro'dayken bu çok önemli. İçe dönmek. Merkür Retro hangi duygular geliyor? Değerlendirmesi gereken aşılması alanlar hangi alanlar? Bu alanlarla ilgili noktaları tespit etmeniz önemli. Çünkü Jüpiter bir yandan şans ve desteği verirken nereden destek gelebileceğiyle ilgili alanlar da haritalarda gizlidir. Fakat Jüpiter şans, bereket, bir yardım, retro olduğu için sıkıntı ve bir aşılması gereken noktalar varsa nereden bir destek gelebileceğini bilemeyiz. Zaten Jüpiter'in on iki yılda bir yolculuğu oluyor. on iki yaş, yirmi dört yaş, otuz altı yaş, kırk sekiz yaş, üzerine bir on iki daha koyun, kırk sekiz, elli iki, işte elli dört yaş. Bu yaşlarda normal transitteki Jüpiter natal sizin Jüpiter'inizde kavuşum yapıyor. Bu da zaten hak ettiğiniz, hak edilmiş olan fırsatları önünüze getirecek. Şimdi gökyüzü böylesine, belki de bugün on yedi Kasım yılın en şanslı günü. Bu hafta değerlendirilmesi gereken Güneş'in Akrep yolculuğunda derin dönüşümün desteklendiği bir süreç ve zamanın, yaşamın koruyucusu Jüpiter'in de retrodaki etkisiyle ve yengeçte, yengeç nedir? Köklerimiz. Yengeçteki tüm sabit yıldızlar güzeldir. Orada şanslı etkileri veren, şu an şifa veren bir sabit yıldızda. Hangi alanlardaysa haritalarınızda, nerede bir sıkıntı varsa ki Jüpiter iyi burçta gelişme verir. Yengeç burcunda da iyi bir burçta olduğu için bu noktalarla ilgili gelişme verecek. Yengeç nedir? Karmanızdır. Yengeç nedir? Ailedir, köktür, annedir, vatandır. Evinizle ilgili de yerleşim yerleriniz, eviniz, yerleşim alanlarınızla ilgili de birçok noktanın çözümüyle ilgili de fırsatlarında oluşabileceği bir dönem işaret ediyor. Şimdi retro olduğu için e, yengeç atalardan, köklerden, karmadan gelen etkiler önemli. E, Jüpiter genişlemeyi verdiği için de bu süreçte Merkür retro, Satürn retro gerçekten hak edenin hakkını alacağı, bir verenin bir kazanacağı, sistemsel iyi düşünüp iyi sergileyenlerin ödüllendirileceği bir zaman. Şimdi sen ahlak kapısında nasıl yol alıyorsun, nasıl davranıyorsun çok önemli. Kibrin, e işte Jüpiter kibri büyütebilir, kendini beğenmeyi büyütebilir. Bu benim hayatım, benim dediğim, benim yaşantım. Ama bir hastalıkla yok olursun. Gerçekten e, ki biliyorum, hayatımda da biliyorum, yani çok yakın bir kuzenimden de biliyorum. Çok yargıladığı ve belki aşağıladığı birinin e, desteğine ihtiyaç oluyor, yetiş diyebiliyor. Evren, sistem sizi nasıl sınar bilemezsiniz. İnsanoğlu insanoğluna muhtaçtır. Kimseyi yargılamayın, kimseyi küçük görmeyin. Kibirle küçük gördüğünüz kişiye yetiş diyebilirsiniz. Ee, beğenmediğiniz, tartıştığınız birinin önünde düşebilirsiniz. Lütfen gerçekten sistem bu tür söylemleri reddetmeyeceği, anında kabul edeceği ve yazacağı gerçekten karmik bir oluşumda sözlerinize, Jüpiter ahlaktır. Ahlakın sınırında çok doğru davranmaya ve bu yönde davranışlar sergilemek önemli. Dışarıyı kandırabilirsiniz, yanlışlıklar olabilir ama içteki sistem, özünüz her şeyi görebilir. Birine e, görüyorum da belki birçok alanda, iş alanında da olabiliyor. İşte kendi çıkarı için yanlış davranan, işte belki öfkesini o an durdurabilecek bir başkasına kibar konuşup ezebileceği kişiye farklı davranan, yani kontrollü, kontrollü yapılan her türlü hareketi Jüpiter ahlak görmezden gelmez. Jüpiter ahlak doğruluk ister, doğru davranış ister. Burada gölge yanlara düşmemek gerekiyor. İnsanız, hep söylüyorum, biz kuluz. Düşebiliriz, yanlışlıklarımız olabilir. Bunlarla ilgili görmek, E, bunları tespit edebilmek burada çok önemli. Şimdi bu hayattaki bu durumda iki bin yirmi beşte, bu yüzyılda, bu on yedi Kasım'da beni seyreden ya da eşin, dostun kim neyle uğraşıyorsun? Hangi ahlakla ilgili sınırın çevresindesin? Yanlış gördüğün bir evlilik, eş, komşu, kardeş ne var? Lütfen bunlarla ilgili ne yaşıyorsun? Burada senin çok düzgün durman, o yapıyor diye senin yapmaman en önemli erdemlerden biri. Eğer sana yapılmasını gördüğün bu ya-, hareketin yanlış olduğunu görüyorsan sen yapma, yapanlardan olma. Lütfen, e, öylesine bir zamanın koruyucuları, e, z-, haritadaki Satürn, yaşamın koruyucusu Jüpiter, genişleten, büyüten, gölge tarafı büyütmeyin. E, birine kızgınlığı büyütmeyin. Altında kin, nefret, bir intikam duygusu görmeyin. Bırakın. Bırakın, ilahi adalette neler gördüm ben. Size kalmadan neler oluyor? Yani hemen işlemiyor. Bakın bazen hemen işliyor sistem ama bazen yirmi yıl otuzu bulabiliyor. İlahi sistemde hiçbir şey boş kalmaz. Her şey kayıt altındadır. Lütfen düşüncelerinize, hareketlerinize dikkat edin. Bu süreçte ne yaşıyorsanız dikkat edin, büyütmeyin. Kızgınlıkları büyütmeyin, nefreti büyütmeyin, e, Jüpiter kibri büyütmeyin, inat olabilir, inatlaşmayın. Sakin, bu hafta sakin. Bir durun bakalım. Ya bir sizi bir, e, gemide koydular ve gittiğinizi düşünün. Yani, e, dümen yok, yapabileceğin hiçbir şey yok. Hayatta bazen de teslim olarak yürümek lazım. Bir dur, akışta kal. Neler oluyor bir dinle. İçte gelen, içinizden gelen Jüpiter retro, karmadan gelen her şeyi yazın. Hep söyledim. Satürn kurşun kalem. Kurşun kalemle yazın. Beyaz bir kağıda yazın, çizin. Nasıl, e, size iyi geliyorsa beyin görsün, yakın ya da suya mı atıyorsunuz atın ya da defteriniz dursun mu diyorsunuz tutun. Nasıl içinizden geliyorsa, hangi duaya çekiliyorsanız onu okuyun. Hangi meditasyon iyi geliyorsa onu yapın. Köklerinizle ilgili emin olun. Biraz vakit ayırın. Çocuklukta hiç aklınıza gelmeyen bir takım anılar ortaya gelebilir. Yazın, çizin, sonra da üzerini karalayın. Hangi teknik size iyi geliyorsa, yakmak iyi geliyorsa yazın ama su üçgeni var. Belki suya atın, yırtın, lavabodan aşağı atın. Nasıl iyi geliyorsa size. Sonuçta sağlıkla ilgili Jüpiter sağlıkta karaciğeri, şekeri, e, buradaki tutulma döngüsüyle biraz iştah artmış ve yemekler artmış olabilir. Bu tür konularla dikkat etmek lazım. Bir de e, retroda olduğu için vücuttaki sinyaller ne, ne sinyal veriyor? Hangi konularla ilgili tedavi olmanız gerekiyor? Yani her şey arkadaşlar, herkes kendini bilir.
Siz bu bir, bir rahatsızlık var ve oluşuyor. İyileşiyorsun, bir daha oluşuyor. Neden? Neden? Yani oradaki tespit edin. İnce mi giyiniyorsun? C vitamini takviyen mi yok? Bir tedavi olman gereken bir şey vardı, olmadı mı? Aynı toksik ilişkiler için de söz konusu. Bir bakın Jüpiter retro evliliklerle ilgili sorunlar varsa da çözer ev yuva konuları. Ama bitmesi gerekeni de bitirir. E, eğer çok sıkıntılı bir durum, güvene dayalı, ahlaka dayalı bir sorun varsa bitirir. Ama bir sıkıntı var evlilikte, Jüpiter retro çözebilirsiniz. Evle ilgili sıkıntı var, çözebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili sinyal nereden geliyor? Buraya bir bakın. Hangi noktalarda tetikleniyorsunuz? Bu süreçte, bu karmik ayda ve bu hafta hangi sağlık teması ile ilgileniyorsunuz? Nereler sinyal veriyor? Bunlara ne sinir, ne ne sebep oluyor? Yani kilo var, spor mu eksik? Ruhsal bir takım sıkıntı var, öfke var. Bakın Jüpiter Retro'da e, bağışıklıkla ilgili, sağlıkla ilgili o, olaylar çıkabilir ama hangi evde? Hangi evdeyse Jüpiter, hangi evinizdeyse bu evle ilgili retroları çözdüğünüzde de büyüme enerjisi verir. Ve gerçekten de genişlettiği için sağlıkta şifa, kariyer evinizde kariyerle ilgili alanları çözdüğünüzde aydınlanma, ev konularıyla ilgili konularda büyüme, her bir noktayı destekleyecektir. Eğer Jüpiter eğitim alanınızdaysa bir sor bakalım hangi eğitimi alman gerekiyor? İç sesin ne diyor? Bu kariyer için hangi eğitimi almak istiyordun? Geri kaldı. Dil mi geliştirmedin? Dokuzuncu ev. O zaman bir adım at, niyet belirle. Bir bak. Her e, oluşumda bir eylem planı ister sistem. Bunlara dikkat edin. Ve e, iyi gelişim verecek evle ilgili konularda da bir çözüm vereceği için bu retroda e, bir de tabii ki Jüpiter e, sonuçta ahlak, inanç, su olduğu için de inanç ve ruhsal çalışmalar çok iyi gelebilir. Çözemediğiniz bir nokta mı var? Öfkenin elinde misiniz? Sizi kontrol mü ediyor? Çünkü çok o öfke zaten nefis ve şeytandan kaynaklanan bir şey. Zaten öfkeyi kontrol edebildiğimi çözün. Öfkemi kontrol edemiyorum. Çok dik perdeden mi yürüyorum? Lütfen e, bu süreçte e, bir e, şifayla, bir doktorla, bir destekle yürümek de çok iyi gelir. Şifalanırsınız. Hiç ummazsınız. Öyle bir psikologla, öyle bir psikiyatristle konuşursunuz ki farklı bir bakış açısı. Bir küçük ilaç kullanırsınız, şifa olur. Şifaya dair seçeneklerin de artacağı bir süreç. Herkes kendini bilir arkadaşlar. İçteki kıskançlık, düşünceler, öfke, sinir, bu noktalarla ilgili ya da işte kilo vermeniz mi gerekiyor karaciğer yormadan? Hangi noktalar bir kilo var vücudunuzda, nerelerden sinyal var? Şeker, e, ne bileyim e, karaciğerle ilgili enzimler, hangi noktalar ve bunlara neler sebep oluyor? Çok dürüst ve cesur bu noktaları ortaya koymak, e, keşfetmek ve retro getirir zaten. His olarak getirirsiniz, bilirsiniz. Bu konularla ilgili şifalanmaya açık bir zaman dilimi. Retroda hangi evinizdeyse Jüpiter o alanlarla ilgili bir değerlendirme, bir uzmanlaşma, bu çözdüğünüz her noktada bakın Jüpiter Retro'da ve bu Merkür Retro, Satürn Retro bu hafta da çok özel. Bu retroda hangi konularda sorun varsa kendinizin attığı adımlar, destek alarak işte kendinizi geliştirdiğiniz Jüpiter'inizin bulunduğu evle ilgili hangi alanlarda bir adım atarsanız o konularla ilgili çözüm, atıyorum kariyer noktasında çöz ve iyi noktalara gel. Eğitim dokuzuncu ev, çöz ve iyi noktalara gel. Sizi besleyen, destekleyen iyi burçta gelişme verdiği için Jüpiter Yengeç'te iyi bir burçta gelişme şansı hepimize sunuyor. Kendinizi suçlamayın. Bana da yazıyorsunuz. Dibe çıktıysanız yukarı çıkarsınız arkadaşlar. Battıysak çıkacağız. Batmadık mı? Battık. Birçok e, insan için gözyaşı dökülmedi mi? Döküldü. Ama biz buradayız, varız, bu dünyadayız. Buradayım Allah'ım. Ben buradayım. Sağlıklıyım çok şükür. Amenna. Bak bu evimde mis gibi tertemiz yiyeceklerle, tertemiz giysilerle, aklımla buradayım. Ve ben gören gözümle buradayım. Gören gözümle buradayım. Ellerim tam, konuşabiliyorum. Aynada kendime bakabiliyorum. Kendimle barışık haldeyim. Hayvanlara dokunabiliyorum. Bana hayvan sevgisi verdiği için minnettarım. Ailemle ilgilenebiliyorum. Hakkımı savunabildiğim için minnettarım. Bir başkasının beni ezmesine izin vermediğim için de minnettarım. Lütfen hayatınızın dümenini kendi elinize alın. Her burcun gölge yanları, kuvvetli yanları var. Lütfen bu noktalarla ilgili güçlü yönlere yönelin. İçe dönün. Jüpiter, Yengeç, Retro, dönün, dönün. Ne veriyor size? Ne düşünüyorsunuz? Kısacık meditasyonlar yapın. Ne, ne hissediyorsunuz arkadaşlar? İlk aklınıza gelen ne? Bir meditasyon yapın. Çocukluktaki bir salondaki bir olaya gidiyorsunuz. Nereler geliyor? Hangi alanlarda çözüm gerekiyor? Ailelerde mi incitme oldu? Her şey üst üste mi geldi? Yazın. Bir yazın, kaleme dökün. Satürn, kurşun kalemle dökün. Kağıda yazın. Yaz demiş kalem, kaleme Allah. Siz de yazın. Belki bir gören olur, belki bir duyan olur. Lütfen dualarınızı bugün ve bu hafta eksik etmeyin.
Şifalanması gereken alanlarınızı belirleyin ve bu konularla ilgili adım atın. Tam zamanı. Şifalanalım, biz bir adım atalım. Rabbimin hazineleri sonsuz, merhameti sonsuz. Samimi bir dua ile neler gerçekleşebilir bilemezsiniz. Nice insanı alıp Yusuf'u kuyudan çıkarıp Mısır'ın başına getirmedi mi? Yani nice sultanı alıp getirmedi mi? Ee, ne bileyim Karun kadar zengin olan bir sultanı alıp yerin altına sokmadı mı? Bir anda her şey kaybolabilir, bir anda her şey var olabilir. Buradaysak, nefes varsa, bakın yoğun bakımda bir nefese muhtaç insanlar var. Nefes alabiliyor muyuz? Şükredin. Sevdiklerinize şükredin. Konuşabildiğiniz için şükredin. Telefonunda ya da bu yaşantının içinde bakın nice anne babası olmayan, kimsesiz olan ve kimsesiz ölüp arkada olmayan nesiller var. Bir sevdikleriniz varsa değerini bilin. Kaybetmeden, yıkmadan, iyice tüketmeden. Çünkü herkesin bir gururu, herkesin bir onuru var. Kimse kimsenin de e, o yönetiminde değil. Ha, birçok kişiyi görebiliyoruz e, bir takım işte ama herkeste de o işlemeyebiliyor. Ayağı üzerinde durabilmek, kendi ekmeğini kazanabilmek, dürüstçe, bakın Jüpiter Yengeç, kendinizce dürüstçe dönebilmek var ya, kendi hayatınızın hakimiyeti demek. Dürüst, kimse yok. Gidip yanlış yaptım Allah. Bu eşekliği yaptım, özür dilerim, affet beni. Deneyeceğim, yeniden deneyeceğim. Yeniden düşeceğiz, kalkacağız, düşeceğiz. Öyle değil mi? Çocukken kendinizi önemseyin. Ben hep oradayım. Ben gideceğim yeri çok önemsemiyorum. O kadar hayvana bakıyorum diyorum. Beni karşılarlar herhalde. Geldiğim yer çok önemli. Tek başıma bilmediğim bir aleme geldim. Çünkü yani belki kendim seçtim bilmiyorum ama onu edinirken yabancılamadık mı annemizi babamızı ve herkes anne, baba, kardeş haritalarda karmik yol arkadaşları. Herkes annesiyle sınanabilir. Herkesin bir babasıyla ilişkilerinde sıkıntı olabilir. Bakın baba, anne paranın gelişi, babada kalıcılığı. Herkesle ilgili yüz yüze gelemesiniz de çok büyük ağır suçlardan bahsetmiyorum. Yani ağır e, şeylere uğrayan insanlar var. Onları e, ayrı tutuyorum. Ama bir takım yanlışlıklar oldu. O kişiye demeseniz de zihin olarak çalışmalarda lütfen, yani eğer durumunuz varsa, baba sizle ilgilenmediyse yine ilgilenmeniz gerekiyor. Yani bütçeniz ölçüsünde. Ha, durumunuz çok iyi, tutun ev, ha gidip görmeyin ama ilgilenin gibi. Ee, anne paranın bereketin geri. Çok bereket içinde yaşıyorsunuz, her şeye sahipsiniz ama İstediğiniz köşede servet yok. Bu babayla da ilgili olabilir. Lütfen anne, baba, tam yengeç, kök, kardeş bu noktalarla ilgili karmik çözümlemeleri yapın. Kendinize vakit ayırın. Meditasyon, namaz, bir durun orada. Kendi kendinizden kaçmayın. Kendi kendinize dürüst olun. Birazcık samimi olun. Suç, kusur yok yani bunlar bir deneyim alanı. Burası hepimiz için. Burası dünya. Bir deneyim alanı. Birbirimizle deneneceğiz. Onun için bu süreci şifayla geçirmeniz önemli. Şifa olsun, güzelliklerle gelsin. Çok da uzatmayayım. <laughs> Şifa diliyorum herkese.